Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda iç sorgular, yani alt alta sorguları bir örnek uygulama yapacağız. Bunun için üç tane tablomuz var. Bölümler, notlar ve öğrenciler olacak şekilde. Dilerseniz bunları uygulayalım. Şöyle tablomun kenara alayım. Şuraya öncelikle create database ile yeni bir veri tabanı açalım. İç içe sorgular veri tabanı ve alt sorgular diyelim. Sonrasında bu veri tabanını kullanaraktan şuraya refresh yapıyorum. Evet, geldi. Şimdi tablolarını oluşturabilirim. Create table bölümler diyorum. Parantezimi açıyorum. Aşağıya atıyorum. Bölümlerde bölüm I D integer not null, ee, bölüm ad varchar yüz diyelim. Ve primary key'imiz de yine bölüm I D olacak şekilde tanımlamamızı yapalım. Create diyorum. Herhangi bir hata olmadan geldi. Şurada açalım. İkinci tablomuzu yapalım. Notlar tablomuz. Ee, not I D integer not null. Ders I D integer not null. Öğrenci I D integer not null. Vize integer. E, final notu da integer olsun. Yine primary key'imiz burada not I D olacak şekilde belirlemiş olalım tablomuzu. Yine oluşturdum. Bir hata olmadan geldi mi bakalım. Notlar tablosu kolonlarını gördük. Evet. Sonuncu tablomuzu da oluşturalım. Öğrenci diye bir tablom var. Öğrenci I D'si integer not null diyorum yine. Ad varchar yüz diyelim. Soyad yine varchar yüz diyelim.
Okul numarasına varchar diyelim. Şöyle bölüm I D'sine integer diyelim. Yine primary key'imiz kim olacak? Öğrenci I D olacak şekilde üçüncü tablomuzu da oluşturalım. Bakalım geldi mi? Herhangi bir hata yok. Şu an alt sorgularda oluşmuş oldu. Şunu şöyle biraz aşağı indirelim. Evet. Buraya kadar tamam. Şimdi insert cümlelerimizi yazalım. Kimden başlayalım? Bölümlerden başlayalım. Insert into e, bölümler tablosu, bölüm I D ve bölüm ad var. Values diyorum. Hemen şurada hazırdı verilerim. Bölümlerde. Şuradan hemen kopya çekip şuraya aktarıyorum. Bir yanlışlığım var mı? Hemen ona bir bakayım. Yok gibi. Deneyelim bakalım. Varsa da zaten gösterecektir. Insert etti. Sağlamasını yapalım. Select yıldız from bölümler diyorum. Çalıştırıyorum. Evet, girmiş olduğum değerler geldi. Devam edeyim. Insert e, into notlar tablomu yapayım. Not I D, ders I D, öğrenci I D, vize final olacak şekilde. Sırasıyla yazalım. Not I D, ders I D, öğrenci I D, vize ve final olacak şekilde. Values diyorum. Yine bunun da hemen şuradan insert edeceğim kodları alıyorum. Şöyle bir bakayım notlara, hepsini integer olarak mı gireyim? Evet. Şu şekilde bir çalıştıralım. Virgül hatası yoksa çalışacaktır. Evet, insert etti. Yine bir select sorgusu yapalım. Select yıldız from notlar tablosundan kodumuzu çalıştıralım. Evet, notlar tablomuz da geldi. Sırada kim var? Öğrenci tablomuzda. Öğrenci tablomuza ait bilgiler de gelelim. Insert into ee, öğrenci tablosunda kimler var? Öğrenci I D, hemen şuradan yandan bakıyorum. Ad, soyad, e, okul numarası ve bölüm I D olacak şekilde. Values diyorum. Yine değerleri yandan Şöyle alıyorum. Şuraya kopyalıyorum. Tekrar bir veri türlerini kontrol edeyim. Öğrenci tablom neredeydi? E, integer, varchar, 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 integer, varchar. Hmm. Şunlar da varchar olduğu için şu şekilde giriş yapayım. Öğrenci numaraları da varchar olarak almışız. Herhangi bir işlem yapmayacağımız için. Şuradan da alabilirim sanırım. Bakıyorum, herhangi bir sıkıntı var mı? Şurada bir tırnak eksik. Çalıştıralım bakalım nasıl bir yanıt gelecek. İki tane e, null değerim var. İki miydi bizde? Hemen şuradan sunumumdan bakayım. Evet, bir tane null değerim varmış. Ayşe'nin soyadı olmayacak şekilde. Tamam. Deneyelim bakalım. Şuradan insert'ümü çalıştırıyorum. Herhangi bir hata gelmedi. Bakalım gelmiş mi görelim. Select yıldız from öğrenci diyorum. Şöyle çalıştırıyorum. Ve evet, gelmiş oldu. Sunumuma bakalım. Hemen şuradan notlar tablomu gel girdim. Dersler tablomu girdim. Ee, ve notlar tablom, pardon bölümler tablomu girdim ve öğrenci tablomunda bilgilerini girmiş oldum. Hemen şurada da bölüm I D gözüküyor. Şimdi gelelim iç içe select sorgulara. Hemen ilk örnekten bakalım bakalım bize ne diyor. İlk örneğimizde ne yapıyor? İçerisinde bölüm adını da fizik öğretmenliği geçen bölümlerin I D'sini alıp öğrenci tablosunda o bölümdeki öğrencilere yazdırmak istiyor. Biz de yazdıralım bakalım. Öncelikle alt sorgudan başlayayım mesela. Select e, bölüm I D'sine göre bakacağım. From bölümlerden neydi? Bölüm adı ne olacaktı? Fizik öğretmenliği. Fizik öğretmenliği şuradan hemen e, doğru düzgün bir şekilde kopyalayayım. Bölümü fizik öğretmenliği olanlar. Ya şu sorgumu bir çalıştırayım bakalım gelecek mi? Evet, geldi. Fizik öğretmenliğinin bölüm I D'si ikiymiş. Tamam. Ben şimdi bunu iç içe so- select sorgularda alt sorgu ve iç sorguyu e, birleştireceğim. Bunu hemen paranteze aldım. Şöyle indireyim.
Ne yapacağım? Bu bölüm I D'si iki bölüm I D'sinde bulunan öğrencilerin bilgilerini getireceğim. O zaman select yıldız from öğrenci tablosundan şartım ne olacak? Bölüm I D'si iki demiyorum da bölüm I D iki demiyorum da şuradan gelen sonucu bana çevir diyorum gördüğünüz gibi. Şunu biraz şöyle toparlarsam veya şunu biraz kısarsam. Gördüğünüz gibi e, ilk sorgumdan gelen sonuç neydi? iki idi. Bölüm I D'si iki olan öğrencileri bana göster diyorum şimdi. Kimler geliyor? Ayşe, Melek ve Ayşe Pekmez olacak şekilde ne yapıyor? Bölüm I D'leri iki olan öğrencileri getirmiş oluyor. Diğer bir sunumumuza bakalım. Örneğimizde ne diyor? Bu sefer bölümünde fizik geçen, e, adında, içinde, dışında fizik ifadesi geçenleri bana listele diyor. Bakın kimler var? Fizik öğretmenliği ve fizik bölümü var. Başka fizikle ilgili iki ve üç I D'lerini alacak o zaman bu sefer. iki ve üç I D'lerini toplayıp içerisinde bu sefer bir tane değer değil de birden fazla değer geçtiği için ne yapacağım? Eşittir veya küçük büyüktür demeyeceğim de in ifadesini kullanacağım. İçerisinde geçenleri kullanacağım. Hemen uygulayalım biz de. Şöyle ne diyecektim? Yine select alttaki cümleden başlıyorum. Select bölüm I D'lerini alıyorum. Kimin? Bölümler tablosundan alıyorum. Şöyle from yazacaktım. Ee, şartım nedir? Where bölüm adında like içerisinde e, fizik geçenlerim mi yoksa fizikle başlayanlarım mı? Bir çalıştırayım bakalım. iki ve üç, evet, bu şekilde kabul etti. iki ve üç olan, yani içerisinde fizik ifadesinin geçen yerleri. Şimdi ne geldi? iki ve üç değerlerim geldi değil mi? Buna göre tüm bilgilerini getireceğim o öğrencinin. Şartımda ne olacak? Bölüm I D'si. iki and bölüm I D'si üç şeklinde de yazabilirdim. Ancak ne yapıyorum? In ifadesini kullanıyorum ve şu sorgumu birleştiriyorum. Bakın iki ve üçteki bölüm I D'si olan öğrencilerin ne yapmış olduğu Ayşe, e, Melek Tunç, Abbas Kırmızı ve Ayşe Pekmez olacak şeklinde sorguların sonuçlarını bana göndermiş oldu. E, diğer sorgumuza bakalım bakalım.
Ne diyor? Ee, bir gruplama ve having A V G ortalama fonksiyonumuz var. Hemen onun oradan gelen sonuçlarla ne yapıyor? Öğrenci I D'si geçenlerin öğrenci adı, soyadı ve I D'sini listelettireceğiz. Ne yapacağım? Ee, notlar tablosunda bakıyorum. Finali elli, final ortalamaları elliden yüksek olanları ne yapmış olacağım? I D'lerine göre gruplandıracağım ve o I D'leri de ekrana adını, soyadını, öğrenci numarasını yazacağım. Güzel. Önce en alttaki sorgudan başlayabilir miyim? Tabii ki de başlayabilirim. Bir deneyelim bakalım. Select. Kimleri alıyordum? Öğrenci I D'lerini alacağım. Select öğrenci I D. Hangi tablodaydım? Notlar tablosundaydım. Ee, gruplamam nasıl olacak? Haliyle öğrenci I D'ye göre olacak. Group by ee, öğrenci I D ve e, having şartımda ne olacak? Ortalamasına göre yapacağız. Neyin? Finalin ortalamasına göre. Ee, şartımda ne olacak? elliden büyük olanları bana listele diyeceğim. Şöyle bir gösterelim bakalım neler geliyor. Öğrenci I D'si bir, üç, beş, dört olanları bana listeledi. Şimdi grupladı bunları bir, üç, beş, dört olacak şekilde. Ben ne yapacağım? Bunların isimlerini görmek istiyorum. Hemen bir üst sorgu yazacağım. Select ad, soyad, e, öğrenci I D'sini de görelim. Emin olalım. Kimden? Öğrenci tablosundan. Şartım ne olacak? Öğrenci I D'si e, içerisinde geçen. Çünkü birden fazla değerim var. Ne yapıyorum? Hemen şöyle e, satırımı birleştiriyorum. Şöyle alta geçsem hata verir mi acaba? Şöyle çalıştıralım. Evet. bir, üç, dört ve beş nolu öğrenciler. Tekrar şuradaki ortalamaları e, sıralayayım, gruplandırayım isimlerini görmek için. bir, üç, beş, dörttü. Ne yapıyorum? bir, üç, beşin ve dördün isim, soy isim ve öğrenci I D'lerini karşımıza getirmiş oldum. Evet, e, bakalım başka örneğimiz var mı? üç tane miymiş? bir, iki, üç tane örneğimiz varmış. Evet, bu örnekler çoğaltılabilir tabii ki de. Hani tamamen çalışmalarınıza bağlı. Ee, internette de bir sürü örnek bulunmakta. Lütfen bunları uygulayın. Uyguladıkça hani e, şu select cümlelerin üzerinde çalıştıkça, basamak basamak ilerledikçe hani bunları yapabilirsiniz. Uygulayabileceğiniz de burada bir sürü örnek bulunmakta. Mesela örnek uygulama üçü de e, örneğe dökebilirsiniz. İçerisine veriler girerek veya uygulama e, biri de hani şu filmler, kitap, e, filmler, oyuncular tablolarında uygulayaraktan içerisine bilgiler girerekten ne yapabilirsiniz? E, verilerinizi içerisinde iç select sorgularını çalıştırabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı.
Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Tekrar görüşmek üzere.